Merhaba arkadaşlar, Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Her türlü yemeğin yapıldığı tek program Onurlu Yemekler. Bugün ne yapıyoruz sizinle birlikte? Çorba yapacağız, tarhana çorbası. Çorba da biliyorsunuz önemli bir yemek bana göre. Basit gibi görünüyor ama çorba birçok yemekten çok daha önemli. Bir kere hem besleyiciliği var hem sindirim açısından çok önemli. O yüzden tarhana çorbası yapayım istedim. Akşam yemeğinizde böyle bir tas yemeğinizi yemeden önce e, çorba içmek hem diğer yemekleri daha az yemenizi sağlar hem de e, sindirimi daha kolay diye düşünüyorum. E, o yüzden çorbayı önemsiyorum ben en azından kendi adıma. E, bugün tarhana çorbası yapacağız dedim. Malzemelerimiz neler? E, tarhanamız var. Onu önceden ıslatıyoruz. E, sıvı yağımız var. Salçamız var. E, nanemiz var. Birkaç diş sarımsağımız var. Kırmızı pul biberimiz var. E, bunlar malzemelerimiz. Hem malzemelerimiz az. Ben biraz bugün e, Onurca e, tarhana çorbası tarifi vereceğim. Ben nasıl kendime yapıyorsam bütün yemekleri öyle size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ben evimde nasıl pişiriyorsam verdiğim tarifler birebir böyle. Tabii yakın planlarda da size göstereceğim nasıl olduğunu. Ee, tarhanayı dediğim gibi bir yerde ıslatacağız. Sonra tencereye yağı koyacağız. Yağ biraz ısınacak. Sonra salçasını e, kavuracağız yağla birlikte. Sonra e, o ıslattığımız tarhanayı üzerine dökeceğiz. E, biraz da su koyacağız ve kaynamaya bırakacağız. Fokur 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 kaynadıktan sonra da e, nanesini, e, kırmızı pul biberini e, ezip biraz sulandırdığımız sarımsağını e, ve tuzunu ekleyip kaynamaya bırakacağız. O e, fokur fokur kaynadıktan sonra da ocağı kapatıp ondan sonra servis yapacağız. Zaten ben bütün bu aşamaları size göstereceğim. Güzel de e, haberlerim var. Çok güzel yemek yapan e, kişilerle e, konuştum. E, farklı yemekler de yapacağız. Onların mutfaklarında buluşacağız. Yine söyleşilerimiz var. Onları e, yapacağım. Yani çok güzel e, çekimlerim olacak. E, şimdiden heyecanlıyım. E, bu çekimleri sizinle buluşturmayı o kadar çok istiyorum ki. E, umarım bir an önce başlarız çekimlerimize ve o çekimleri de YouTube kanalımda sizlerle buluştururum. Ee, kanaldan yemeklerimi, e, tariflerimi e, yaptıklarını söyleyen, e, yorum yazan arkadaşlarım var. E, birebir söyleyen. Buna çok mutlu oldum gerçekten. E, benim için çok önemli. E, yaptığım yemeğin e, sizler tarafından da yapılması ve beğenilmesi benim için çok önemli bir şey. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi e, güzel yemeklerle sizi buluşturmaya çalışıyorum. Yine sık sık e, farklı yemekleri kendim de yapmaya çalışacağım bundan sonra. Bugün hepimizin çok sevdiği tarhana çorbasının tarifini vereceğim arkadaşlar. Tabii öncelikle tarhanamızı e, ıslatacağız. E, ıslanması gerekiyor. Ondan sonra da diğer aşamalara geçeceğiz. Tenceremize yağı koyduk. E, yağımız ısındı. Şimdi üzerine salçasını koyduk. E, salçayı kavuruyoruz. Onun üzerine e, ıslattığım tarhanayı koydum. E, şimdi tarhanamız e, güzelce kaynayacak. Tabii ki çorbamızı yaparken de karıştırmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Mutlaka karıştırıyoruz. E, böyle karıştıra karıştıra kaynatıyoruz. Üzerine pul biberini, nanesini e, ekledim. Şimdi karıştırıyorum. E, sarımsağını döveceğim arkadaşlar. Sonra sarımsağını dövüp e, birazcık sulandırıp ekleyeceğiz içine. E, sarımsağını ve tuzunu da karıştırdım. E, içine ekledim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra pişmeye bıraktım. E, böyle bir fokur fokur olsun, iyice pişsin. Çorbam pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yakın planlarını da çektim. Size yakın planlarını da göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Sizin de e, Denemenizi isterim tabii ki. Beğenirsiniz umarım benim yaptığım usulde e, tarhana çorbasını. Tabii farklı farklı yapanlar vardır ama ben bu şekilde yapıyorum ve böyle e, tüketiyorum. E, her zaman söylediğim gibi e, videomuzu seyrettikten sonra e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı, e, bildirim almak için de zile basmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, güzel günlerinizde bu çorbayı yapıp yemenizi e, istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.